Herkese merhaba arkadaşlar. Football Manager 2017 Fenerbahçe kariyerimizin 7. bölümüne başlıyoruz. Hemen 6. bölümü hatırlayalım birlikte. Çok parlak bir bölüm değildi. Adanaspor karşısında 3-0'lık bir galibiyet almıştık. Ferencvaros karşılaşmasında ise 35 şutumuzun sonucunda skor gördüğünüz üzere 0-0'dı ve hemen ardından Konyaspor mücadelesinde Konya Arena'da 2 puanı bıraktık ve lig yarışında ne yazık ki Beşiktaş'ın 3 puan gerisine düştük. Zaten mutlaka ligde çok iyi giderken bir puan kaybı bekliyordum. O maçta Konyaspor oldu. Ama henüz bir mağlubiyetimiz yok. Benim bir önceki videoda söylediğim 10 maçtan elbet bir mağlubiyet alırız gibi düşünüyorum. Yani bu oyunun genetiği mi desem, oyunun genetiğinde var bu yani. 10 maçta mutlaka bir mağlubiyet gelecek ve bugün 10. maçtayız. Bursaspor maçındayız. Ve maça başlarken de şöyle bir sorunumuz var. Milli takım arasından döndüğü için oyuncular Simon Kjær'ın %90, Şikirtel'in %79, Neustadter'in de %85 kondisyon olduğu için onlarla başlayamayacağız. Bu yüzden Mehmet Topal bugün stoper oynayacak ve yanında da genç Yiğitan. Zorlu bir mücadele olacak. Bakalım bizi neler bekliyor. Dilerseniz artık maça geçelim. Gerçekten savunma performansımızı çok merak ediyorum. Mehmet Topal ve Yiğitan birbiriyle hiç oynamayan oyuncular. Evet, yine Türkiye Ligimizin bize karşı klasiği. Yani kendi yer alanlarında 8 oyuncu, 9 oyuncuyla karşılayan bir takım. Harun Serdar, Sivok, Ertuğrul Emre, Fatih, Merter, Del Valle, Bataşa, Joshua John ve Bogdan Stancu 11'i Bursaspor'da. Fenerbahçe'miz Volkan van der Wiel, Mehmet Topal, Yiğitan, Hasan Ali, Josef de Souza, Ozan Salih, Alexander Karavayev, Jeremain Lens ve Robin van Persie 11 ile sahadayız. Evet, bazı oyuncularımız motive oldu ve mücadeleye Van Persie'nin vuruşuyla başladık. Lens, Ozan, Salih, Fatih kaptı. Joshua John. Atak sona eriyor. Ozan kaptı şimdi ama Merter'de kaldı. Joshua John, Bataşa, Merter, Fatih, Bataşa, Stancu, Stancu, Stancu. Volkan kurtardı. Evet, Bursa hızlı başladı. 5. dakika. Bataşa açtı, sağa uzaklaştırdı. John, Bataşa, Fatih, Bataşa, Del Valle, Del Valle açtı. Mehmet Topal kademede. Evet, ilk 10 dakika biraz sancılı geçti.
Biraz baskımızı arttırdık gibi. Oo, Alexander Caravaggio sakatlandı. Volkan Şen. Volkan Şen ve Lens ikilisinin performansı malumunuz. Bakalım. Robin van Persie açtı ortayı. Salih seken topu aldı. Müthiş pas Van Persie'ye. Van Persie, Hasan, Souza. Biraz duraksadık. Hasan, Souza, Salih. Volkan Şen verdi pasını Van der Wiel. Van der Wiel! 1-0 öne geçiyoruz. Volkan Şen hemen etkisini gösterdi. Van der Wiel'ı çok iyi gördü. Ve 1-0 öne geçtik. Evet. İyi bir gol oldu bu. İlk yarı önde kapayabilir miyiz? Bakacağız. Son 3 dakika. Evet. İlk yarıyı Van der Wiel'ın golüyle önde kapatıyoruz. Memnun olduğumuzu söyleyelim. Hemen kısa bir istatistiklere bakayım. Yani iki kaleye bulan şut var. O şuta da bakmak istiyorum şu an. Evet, ikisi de ceza sahası içinden. Biri Stancu'dan zaten direkten dönmüştü. İkincisi de Stancu'dan Volkan kurtardı. İkinci yarıya başlayabiliriz. Ya bu maçta alacağımız galibiyet bizim için çok değerli olacak. Hasan, Souza, Hasan. Hasan Ali. Çizgiyi indi açtı. Van Persie! 2-0 oldu. Robin van Persie'nin golüyle. Biraz daha rahatlıyoruz. Hasan çok iyi indi çizgiye. Ve orada sakatlandı ve sol bekimiz yok. İsmail de sakat. Yani Hasan'ın sakatlığına bakacağım. Kaval kemiği, yani uzun bir sakatlık olarak bu bize patlayabilir. Şener, Salih, Lens, Van Persie Harun'da kaldı. Aslında şöyle yapmak istiyorum. Burası çok yönlü bek. Yani daha hücumcu bir bek. Van der Wiel'ı burada kullanıp Şener'i biraz daha savunma özellikleri iyi olduğu için bek destek rolünde kullanacağım. Bakalım nasıl olacak. Bir hamle yapacağım. Biraz daha dinamik bir orta saha. Alper. Aslında Robin de çıkarabilirdim ama Robin kalsın. Evet, son 10 dakikaya girdik. 2-0'lık bir galibiyetimiz var. Şu an Beşiktaş'ta berabere durumda. Şener, Ozan, Alper. Alper. Alper vurdu. Yanalarda kaldı top.
Hatta aşağı kullandı. Joshua John ve Şükrü Saraçoğlu'nda 2-0'lık net bir galibiyet aldık. Performanstan memnunuz. Yani çok çok tehlikeli ataklar vermedik. Bu arada şurada bir ayrıntı gözüme çarptı. Jeremain Lens şu an Wellington'la beraber gol kralı. Maçın yıldızı Van der Wiel. İyi bir galibiyet oldu. Hasan Ali Kaldırım. Ayağı kırıldı, evet. Büyük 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 bir sıkıntı. Yani çok bu olmadı. Uzman doktora göndereceğiz ama 5-6 ay. Karavaev'de 6-7 hafta. Sakatlık çok canımı sıktı açıkçası. Bakıyorum yani İsmail ne zaman iyileşecek? 5 gün 2 hafta. Oh. Moralimi bozdu açıkçası. Ben de hemen yanıma not alayım. Çünkü yani devre arasında durum böyle olunca sol bek takviyesi 6 ay kiralayacağız. Ama tabii kaliteli bir bek bulursak kiralık olarak diğer sezon sonuna kadar da kiralayabiliriz. Şimdi önümüzde bir Zürih maçı var. Van der Wiel ve Şener ikisi de maçta oynadığı, yorgun olma ihtimalleri de var. Yani ne olacak ben de merak ediyorum. Nasıl bir anlayışla sahada yer alacağız. Sakatlarımız. Şimdi Hasan Ali'nin tüm sakatlıkları bir iniş gösterecek. Pardon, yani tüm değerleri iniş gösterecek. Zürih maçımız geldi. Sonra da Ziraat Türkiye Kupası H grubunda Balıkesir'le oynayacağız.
Galatasaray kazandı. Son bir puan durumuna bakalım. Evet. Yani Beşiktaş'ta götüreceğiz gibi bu yarışı ama Beşiktaş da çok kaliteli. Yani oyunda da çok iyi normal hayatta olduğu gibi. Bakalım. Zürih maçımız geldi. Evet. Hasan Ali yerine yine Şener'i kullanacağım. Mehmet Topal'ı ön libero'ya çekeceğiz. Yiğithan, Şikirtel, Souza, Keya. Bakar mısınız Şikirtel'e 4.5 yıldız inanılmaz oynuyor. Evet, çok hatalar yaptı ama son dönemde formunu oldukça yükseltti. Salih kalacak. Karavayev yerine Volkan Şen, Robin van Persie aynı takımla sahaya çıkıyoruz. Şuraya Savaş'ı, Karavayev yerine de Atıf'ı koyacağım. Souza yerine de Müştaler. Hem stoper özelliği de olduğu için. Evet, yedeklerimiz tamam, artık maça girebiliriz. Zürih mücadelesi 3 puan aldığımız takdirde gruptan çıkmayı garantileyeceğiz. Yani 1 puan alsak da yeterli diye düşünüyorum. Evet. Evimizdeyiz ve Zürih maçı başladı. Lens, Ozan, Volkan Şen, Salih, Topal, Van der Wiel iyi yer uzaklaştırdı. Baskılı başladık. Daha bir dakika olmadan Van Persie açtı ortayı. Van der Wiel. Van der Wiel. Niye vurmadın ya? Yani Van der Wiel vursaydı bence gol olabilirdi. Salih kaptı topu şimdi baskıda ama anında kaptırdı Bangura. Yapı yapı. Marchesano, Ozan, Şener. Şener. Van der Wiel'a. Van der Wiel. Açtı ortayı Bangura. Lens vurdu ve gol. Savunma uzaklaştıramadı. Volkan Şen ya da Yapı Yapı'ya çarptı. Lens'in önünde kaldı ve 1-0. Lens'in klas köşeye bırakışlarından biriydi bu. Bu sezon tüm gollerini neredeyse öyle attı. 1-0 öndeyiz. İstatistiklerden de göreceğiniz üzere Zürih hiçbir varlık gösteremiyor. Wins. Van Persie arkaya bir top. Şikirtel, yani iyi dedik. Hatalar yaptı dedik. İnanılmaz bir hata. Yani daha bitirici bir oyuncu, daha iyi bir takım oynasaydık şu an skor 1-1'di. Muhakkak. Salih. <clears throat> Orada Gelsenkirchen'de 4-1 önde henüz ilk yarıda. Gerçekten iyi bir takım yani. Bizim maçta da gördük. Emenike'ye şans vermek istiyorum. Evet. Hem Robin de zaten yaşlı bir oyuncu, biraz dinlenmiş olur. Balıkesir karşısında da kalitemizi yükseltmek adına Robin'le belki başlayabiliriz. Yani yedek bir kadroya çıkacağım. Altyapıdan oyuncuları da çıkarabilirim ama forvetimize ne yapacağımızı maçtan önce göreceğiz. Volkan Şen kullandı korneri. Salih dönen topu yine aldı. Van der Wiel Volkan'a bıraktı. Volkan açtı ortayı. Ozan, Salih'e, Lens. Şener'e çıkardı. Şener, Emenike, Volkan Şen vurdu. Winings. İyi oynuyoruz ama ikinci golü de bulup rahatlamamız gerek. Hemen kalan iki oyuncu değişikliğini de yapayım. Salih yerine Alper'i sokacağım. Volkan kötü. Lens'i kanada koyup Atıf. Hamlemizi yapalım. Orada Şener 7.1 ile oynuyor. Tam bir görev adamı. Belki yavaş yavaş sol beke de alışır bu dönemde. Ama İsmail'in dönmesi bizim için çok önemli tabii. Yani tıpkı bir önceki Ferencvaros maçındaki gibi şut bir sürü buluyoruz ama bir gol attık sadece derken Atıf Emenike bomboş, tek başına Emenike. Bangura kaptı. Şener aldı o topu. Ozan'a şimdi Şener tekrar. Şener, Van der Wiel'a. Kanat değiştiriyor bol bol Şener. Van der Wiel açtı ortayla. Oh! Yani bu sezon benim şaşkınlıkla karşıladığım kaçıncı pozisyon. Şener, Manin. 22 şut tek gol. Kaleyi bulan da bir sürü şutumuz var ama. Şikirtel, Atıf. Lens'e şimdi Lens. Lens, Lens. Bence sol kanattayken o topu alsaydı rahat bir biçimde bitirebilirdi derken ki yanında kafa vuruşu out ve Fenerbahçe Zürih karşısında 1-0 galip geliyor. Gösterdiğimiz performanstan evet gurur duyabiliriz. Fakat niye sönük göründün hırslı konuşurken?
Neyse biraz şey yaptık ama Şener de bilemedim. Alper, Odan kaybetti. Takımda neler oluyor? Mesela MN2'yi düzelttik en azından. MN2 önemli. MN2'nin psikolojisi. 14 tane kaleye bulan şutumuz var. Yani. Evet, birinci eleme turuna katılmaya hak kazandık. Zaten grubu lider bitirme şansımız da yok Ferencvaros karşısında berabere kaldığımız için. 5 gün sonra Balıkesir maçımız var. Rotasyonlu bir kadroyla sahada olacağız. Hatta ben Fernandao'yu bile sakat değilse eğer, bakıyorum Fernandao nerede? Şurada. Oynatacağım. Bakayım 21 yaş altında kimler var? Evet, Muhammed Samet Karakoç'u kullanacağım. Sağ bek Savaş var zaten. Ertuğrul'u kullanacağım. Erdi'yi kullanacağım. 19 yaş altına bakıyorum. Abdullah Yiğiter, o da kaleci. Evet, onları kullanmayacağım ama aldığım iki genci kullanacağım. Hemen hızlıca maça gidiyoruz. Şöyle de bir bilgi vereyim. Zaten gruptan çıktığımız için ve şu Nazilli Belediye'de kolay bir maç olduğu için bu 3 maçı kendim oynarım diye düşünüyorum. Yayınlamam diye düşünüyorum. Ama hemen arkasından gelecek olan çok sık aralıklarla, yani bakıyorum yaklaşık bir haftada oynayacağımız 3 lig maçını diğer bölümde yayınlayacağım gibi duruyor. Yani bir sonraki 3 maçı ben kendim oynayacağım. Skorlarını sizle paylaşacağım. İstatistikleri sizle değerlendireceğiz. Sonrasında Süper Lig'de üst üste oynayacağımız 3 zorlu maçla diğer bölümü yaparız.
Mesajlara bakalım. Aykut Kocaman da sürekli bizim maçlar hakkında yorum yapıyor. Özledim acaba? Şurada futbol direktörü kısmı var ama antrenör olunca ilgilenmiyor. Yani istifa etmesini bekliyorum açıkçası gerçekten. Hani Aykut Kocaman'ı boşta yakalarsam bir teklif yapacağım kabul ederse. Yani sözleşme önermeme imkan verirse. Evet, Balıkesir maçı geldi. Şimdi bir temizleyeyim kadroyu, baştan kurayım. Topa sahip olma taktiğini deneyeceğim bu maçta. Rakibimiz zaten kolay. Ziraat Türkiye Kupası maçında aslında bu taktiği kullanabilirim. Kalede Ertuğrul'u başlatacağım. Defansın sağında Savaş oynayacak. Ortada Neustadter ve Yiğitan. Sol bekte İsmail mi acaba diye düşünüyorum. Evet, İsmail'i kullanacağım. Ön libero'da Joseph. Savaşçı orta sahada. Ama yani şurada Muhammed'i oynatacağım. Nerede Muhammed? Tam oynamıyor orada, hatta kırmızı oynayacak ama normalde ofansif oyun kurucu. Ben onun pas ve teknik özelliğini defansif oyun kurucuda kullanacağım. Savaşçı orta sahada Joseph, oyun kurucu da Erdi oynayacak. Hatta şöyle bir şey bile yapabilirim. Burada Uygar'ı oynatabilirim. Böylece Joseph de oynamamış olur. <clears throat> Sağ kanatta şöyle bakayım Alper, solda Atıf oynayacak. İleride de Fernandao yedekleri ayarladı. Mücadeleye başlıyoruz. Bakalım sürpriz bir puan kaybı gelecek mi? Biraz rahatlatalım. Gençlerimiz var. Evet. Mücadeleye Balıkesir başladı Şükrü Saraçoğlu'nda.
Çift ön libero. Yine bu arada Fenerbahçe'nin eski stoperlerini İlhan Eker de burada Balıkesir kadrosunda. Ertuğrul Savaş, Muhammed Samet, Alper, Samet, Erdi. Verdi pasını Atıf'a. Atıf, Samet, Erdi. Top çeviriyoruz Atıf, Samet. Bu taktiğin zaten amacı bu. Alper, Fernando. Bu sezon ilk golü. Bir mesaj verdi bana. Fernando'dan beklemeyeceğim bir gol. Hani kafa vuruş falan eyvallah ama Lens gibi köşeye bıraktığı bir gol beklemezdim açıkçası. Bravo Fernando. Atıf. Atıf. Okan. Okan Alkan da Fenerbahçe'den yetişmiş bir sağ bek ve kırmızı kart gördü. 10 kişi şimdi Balıkesir. Ama biz kontrollü oyunumuzu sürdüreceğiz. Bol bol pas, bol bol pas. Topa sahip olma. Zaten 10 kişiyken de Balıkesir herhalde sorun çıkmaz. İkinci yarıya da başladık. Evet, Savaş. Uygar, Erdi, İsmail. Uzun bir sakatlıktan döndü İsmail. Açtı ve Fernando kontrol etti ve rahat bir bitiriş. Fernando ikinci golü. Oğuz taçı kullandı. İshak. Oğuz. Hoşlarer. Foxy. Boztepe Erdi bastırdı orada. Aferin Erdi. Gençlerimizden memnunuz ya. İyiler. Foxy. Evet, şu üçü orada, şu üç orta sahamız orada kaldı maalesef. Erdi, Muhammed ve Uygar. 60 gibi İsmail'i kırıp Şener'i koyacağım. Çok yormak istemiyorum İsmail'i. 73 oldu artık ya. Şener yok mu? Kötü. Şöyle yapalım. Savaşı oraya alalım. Arnavut'u koyalım. Neyse gençler kalsın ya. Zaten 2-0. Böyle bitirelim. Çok oynamadıkları için onların kondisyonu çok şey değil. Ben Haj Mabruk sarı kart gördü Balıkesir'de. Gulmak.
Atıf. Samet. Uygar. Noştaler verdi. Atıf. Uygar. Sola verdi şimdi Savaş. Savaş. Uygar. Muhammed. Samet. Uygar. Noştaler. Evet artık çıkalım. Çıkalım Savaş. Çık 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 çık. Savaş. Kötü bir tercih. Şut attı ama iyi değildi yani. Evet maç böyle mi bitecek? Samet. Biriniz de kaleye dönün be oğlum. Evet 2-0. Bu maçtan da galibiyetle ayrılıyoruz. Fernandao 2 golle yıldızlaştı. Övelim. Beni etkilemeye devam etmek için daha çok çalışacakmış. Bilemem Fernandao. Şöyle bu bölümün özetini yapalım. Hiç gol yemedik 3 maçta. İyi bir sinyal bu. Toplam 5 gol attık. Net galibiyetler aldık. Her yerde 3 puanı kaptık. Güzel bölüm oldu. Tekrar belirtiyorum. Gaziantep, Gelsenkirchen yani Schalke, Nazilli Belediye maçlarını oynayacağım ben. Sonra sizinle bir sonraki bölümde Karabük, Başakşehir ve Rize maçlarıyla beraber olacağız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yorumlarınızda lütfen isteklerinizi veya şikayetlerinizi, olumlu olumsuzluklarınızı belirtin. Aboneliğinizi de eksik etmeyin. Şimdilik kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.